KOSGEB Mikro ve Küçük İşletmelere Hızlı Destek Programı'nın şartları açıklandı.
Müdürü Eşref Çakar ben. Müdürlüğümüz
Covid-19 salgını kapsamında mikro ve küçük işletmelere KOSGEB tarafından istihdam performansına dayalı faizsiz ve teminatsız geri ödemeli destek verilecek.
235 adet girişimcimize ve KOBİ'mize 4
Mikro ve küçük işletmelerin salgın şartlarında faaliyetlerini sürdürmelerinin ve geçmiş dönem ortalama istihdam seviyelerini koruyarak yeni personel istihdam etmelerinin sağlanması amaçlanıyor.
Olmak üzere toplamda 2021 yılı içerisinde 304 girişimci ve
Verilecek destekten faydalanacak işletmelerin KOSGEB tarafından belirlenen şartları yerine getirmesi gerekirken yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi.
Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. KOSGEB Adıyaman Müdürü Eşref Çakar ben. Müdürlüğümüz kurulduğu 2011 yılından bu yana her yıl desteklerini artırarak devam ettirmektedir. En son 2021 yılı içerisinde 235 adet girişimcimize ve KOBİ'mize 4 milyon 938 bin lira hibe desteğinde bulunmuşuz. 69 KOBİ'mize de 2 milyon 650 bin 500 lira sıfır faizli kredi desteği olmak üzere toplamda 2021 yılı içerisinde 304 girişimci ve işletmemize 7 milyon 588 bin 507 TL destek sağlamışız ve 121 girişimcimizin kurulmasına vesile olmuşuz. KOSGEB desteği alarak kurulmasına vesile olmuşuz. Şu anda bu açıklamamızı yapmamızın bir nedeni, önemli bir nedeni olan Sayın Cumhurbaşkanımızın 3 Ocak'ta yapmış olduğu KOSGEB'in yeni destek programı olan mikro ve küçük işletmelere hızlı destek programından bahsetmek istiyorum size. Bu destek programımız 2019 yılı ve öncesinde faaliyette olan ve 2019 yılında minimum 75.000 TL net satışı olan işletmelerimize yeni işe alacakları meslek lisesi ya da 2 yıllık veya 4 yıllık üniversite mezunu istihdamı için, yeni istihdamı için 100.000 TL 4 yıl vadeli faizsiz kredi desteğimiz için bu açıklamayı yapmak istiyorum. Güzel bir destek programı, destek programımız başvuruya açılmıştır. Adıyamanlı tüm hemşehrilerimizin desteğimize başvurmalarını istiyoruz. Az önce bahsettiğim gibi 2-3 tane sıkıntı yaratmayacak şartı var bu desteğimizin. Desteğin birinci amacı pandemiden önce faaliyetten olmuş olmak. İkinci amacı da pandemiden etkilenen işletmelerimize faizsiz kredi desteği sağlamak. Bu arada da istihdamımızı artırmak. Bu anlamda baktığımızda çok güzel bir destek programı.
Bu sebeple tüm Adıyamanlı hemşehrilerimizin, işletmelerimizin desteğe başvurmalarını bekliyoruz. Bu anlamda tüm sorularınız için KOSGEB Adıyaman Müdürlüğü olarak her zaman hizmetinizdeyiz. Aynı şekilde web sayfamız tüm bu detaylı bilgileri almak için tüm bilgiler vardır. Ana sayfada ilk girildiğinde vardır zaten, bulunmaktadır. www.kosgeb.gov.tr adresimizde bahsettiğimiz, dediğim gibi tüm bilgiler yer almaktadır. Başvurularınızı bekliyoruz.